Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore oynayacağız. Ee, bu arada belirtmek isterim ki bu benim ilk videom. Neyse geçelim. Arkadaşlar ben videolarda genel olarak pek fazla konuşmamayı tercih ediyorum. Bundan dolayı yani video e, çok fazla sessiz geçebilir. Baştan söyleyeyim. Hemen taş devrine geçmek için crafting table ve eşyalarımızı yapalım. Taş kazmayı da yaptık. Ve şimdi taş eşyalar yapmak için biraz daha taş kazalım. Dur bir de oyun sesini birazcık çoğaltayım. Arkadaşlar o kadar iyi oynamadığım için bu arada yani ilk seriden falan ölebilirim. Çünkü yani bir de hardcore'da olduğumuz için fazla acıkıyoruz. Ve yani canlar falan bize fazladan hasar, hasar verdiği için ben yani ilk haftadan ölebilirim. Normal dünyadaki ilk haftadan. Ama yine de iyi dayanıyorum ya. Bir kereliğine de olsa bitirmişliğim var. Şöyle birazcık koyun falan arayalım etrafta. Da pek fazla yoktur zaten. At. Yok. Bak şurada büyük ihtimalle bir tane maden gibi bir yer var ama gideceğiz oralara da. Şimdi birazcık daha odun kazalım. Aha koyun gördüm galiba. Evet. Şuradan inek iki tane. Koyunu da gördüm. Ya birazcık donuyor çünkü videoda olduğumuz için. Kayıtta olduğum için falan. Şuradaki koyunu da hemen öldüreyim. Tamamdır, ilk geceki yatağımız hazır. Şuradaki etleri aldım mı? Aldım.
Tavuğu öldürmeyeyim ya. Aa, köpek de kemiğim yok. <clears throat> Bu arada farklı bir farklı arkadaşlarım gelebilecek olduğu için fazlasından yün topluyorum. Baştan söyleyeyim. Bir de şuradaki demiri gördüm. Bakın. Şöyle birazcık da imleçi altı alayım. Şöyle. Ben vay akasya ağaçları. Ondan önce birazcık yemek için şey fırın yapalım. Fırındayken şöyle şu yemekleri pişirelim. Bir tanesinin pişmesi yeterli zaten. Açlıkları full olsun yeterli. O sırada şuradaki domuzu öldürmeye gideyim mi gitmeyeyim. Tamam. Şunu direkt alayım ya şuradan. Fazlasından gitmeye gere gitmesine gerek yok olanın. Şöyle hemen pişmiş koyun etini de yiyelim. Adını belirtmem biraz saçma oldu ama neyse. <clears throat> Oh. Oradaki demir damarını gördüm yani. Pek demir damarı sayılmaz da. Neyse. <clears throat> Ee, aa kömür tamam. Kömür çok işimize yarar. En önemli kay- kaynaklardan birisi zaten meşale. Veya işte <clears throat> ne bileyim altın, demir, yemek falan pişirmek için genel olarak kömür kullanacağız. Aa, yanlışlıkla gördüm. <coughs> E artık bitecek mi şu kömür sayısı? Daha doğrusu direkt kömür bitecek mi? Bitti. Bu da kazalım, bitti. Zombi sesleri falan nereden geliyor ya? Hiç bakmaya da gidemem. Üşenirim. Aa tamam.
Hoppa da bir dakika. Bir dakika ya. Atladım. Kömür. Bir tanedir herhalde aynen. Oo, üç tane biyom cidden yan yana mı? Direkt demirlerin yanına geldik mi? Bakalım, evet. Tamam, orada da demir varmış, görmüş olduk. Dört tane. Burada sanki daha fazlası vardı. Dediğim gibi gördüm. Ama bunlar, evet bunlar ya. Bayağı bir demirimiz oldu. Ben zaten kalkanlı savaşan, kalkanlı P V P yapan bir kişiyim. Veya savaşan. Hmm. Saman bloğum falan olsa atarım da neyse. Hiç o riske girmeyeyim. Şuradaki demiri de alacağım da. Nasıl alacağım? Tamam. Neyse, daha güvenli olsun. Seni çok gözüme kestirdim. Bundan dolayı öldüreceğim. Oradaki ne lan? Ha, tavuk. Ya şu dağlara falan inip de şu kömürleri almak istiyorum da üşeniyorum. Evet, evimi falan buraya kurabilirim de. Yani çok da güzel arazi aslında. Buranın koordinatlarını alsam mı almasam mı? Almayayım. İlla ki başka bir yer vardır. Olmayacak diye bir şey de yok. What the hell? Bataklık ne alaka? Orası bir maden mi değil mi de neyse. Daha en baştan ne şeyi. Arkadaşlar yapım bu arada çok iyi değildir. Baştan söyleyeyim. Yere koymamış mıydım ben onu? Damar mı tam denmez ama yani büyük büyük sayıda bir büyük ölçüde veya büyük ölçüde bir yani kömür sayısı var. Veya kömür var.
Bayağı fazla var hem de. Yani şu an nereden baksam bir kırk tane vardır ya. kırk tane kömür. Bakalım kırk beş. Evet, yakın tahmin. Oo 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 oo. Aa ya da dur. Ne? Oha. Oha cidden yani bu ne? Hadi buradan da bir sekizli çıksın da yok çıkmaz. Oha. Taş kazmam kırıldı da yani daha devam ediyor. Orada bir tık kendime fake attım da neyse. Bir tane demir pişireyim. Ondan kalkan yapayım. Ondan sonra uyuyayım yani. Kömür kullanayım. Şimdiki. <coughs> Bismillah. Abi yanlışlıkla iki yatak mı yaptım cidden ya? <coughs> Neyse birisi de Ali'nin Kerem'in falan oldu. Dur bakayım kaç demir pişmiş? üç. üç biraz daha bekleyip yedi olsun. Ama bize on iki tane lazım. Tamam yani set harici şeyler için. Ya bakın kılıç, balta, kazma, kalkan, ee, bir de su kovası. Yani direkt kova da neyse. Ben onu sonuçta yani su kovası olarak çevireceğim. Ama yani ben daha çok dövüşten çok yani ee, neye önem verdiğimi kimse bilmiyor. Tabii ki de M L G. Şekil şükür. Bundan dolayı balta yerine ne bileyim kılıç yerine kova yapacağım. Ee, bir dakika lan. Tamam. Yani sonuçta kılıcım da var. Baltam da yani. Patla.
Oradan mı gitsem? Dur bir dur. O ne lan? Dabbe mi? Ya ne kritiği vurmaya çalışıyorum ya. Normal öldüreyim. Dur şuradan hemen bir su alayım. İşime yarar. Orada ben niye su kovası koydum? Bir dakika. Ya aslında batık gemi falan da bulabilirim de. Oha! O şey normal gemi mi yoksa topraklık arazi mi, normal gemi? Değil mi yani? Oha lan çok iyi oldu. Elmas bulmuş oluruz belki. Yani belki elmas çıkar. Daha ne uzun yol varmış be ablam, gözünü seveyim be abi. Oğlum böyle değişik bir gemi mi olur ya? Neyse tamam. Bulduk mu bulduk. Kuma gömülmüş gemi. Oğlum ben sana nasıl bineceğim ya? Daha doğrusu binmeyeceğim ki, çıkacağım. Aa chest. Ya chest'i görmeme şaşırdım da. Şaşırmadım da. Da bu ne lan? Böyle loot olmaz olsun. Püh. Ha tamam asıl san. Hazine haritasıdır. Tamam iyidir. İyidir de ben buraya nasıl düştüm ya? Dur hazine haritası. Hazine haritası nerede? Aha. Oğlum hiç de harita yapmasını bilmiyorum, biliyorsunuz mu? Neyse dur yemek pişireyim gideceğim. Yemeklerimi falan pişireyim gideceğim. Şöyle bir tane daha. Aa evet evet evet. Benim kağıt kasmam lazım. Ay, neden? Çünkü büyü masası falan fistan. Kral ben sana kömür atmadım ya, pardon. Şöyle bak. Üç tane kağıt. Tamam tamam. İyi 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 iyi. Olur olur, yeriz yeriz.
Ama bak. Bak galiba şuradan şöyle dönüp şöyle mi? Yok, şöyle gideceğiz tam tersine. Değil mi?
Meteciğim, ne yapıyorsun?
Evet. İyi.
Derse baktın mı?
Baktım.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Tekrar ettin mi?
Yok etmedim tekrar.
Bak sadece baktın mı?
Yok, Tonguç'un şeyini izledim. Dersini.
Kitabını, o kitabı getirse.
Evet arkadaşlar, geldim annemle kısa bir sohbet ettim. <clears throat> Demir. Şöyle hemen yapacaklarım listesine neyleri ekliyorum, neyleri ekliyorum. Ee, bir kılıç, iki balta, üç kürek. Ya, yardımcı olacak biraz kürek. Şöyle tamam, demirler bitti gitti. Başka da bir şey yapamıyorum zaten. Kılıç. Kılıç yaptım. Unutmamışım hiçbir şeyi. Şöyle. Aslında körük ve şey yapsam. Madenci fırını. Tamam ya, dokuz tane et yeterli. Sonuçta karadan gideceğiz bile. Demir kazmam nerede diyecektim de elimdeymiş. Şimdi kalkanı bırakayım. Elime haritayı alayım. Buradan direkt dümdüz gidiyorum kral ya. Hadi bismillah. İnşallah elmas falan çıkar da. Neyse tamam ya. Şeyde değilmiş pek uzakta. Lan oğlum hiç anlamıyorum ya. Vallahi da billahi da hiç anlamıyorum.
Hayır lan. Şöyle. Tam. Eee yok. Yani de oğlum ben bu haritayı buldum da bulmasına. Benim hiçbir işime yaramıyor. Aha. Şöyle dümdüz gidiyorum. Tam buradan. Tam üstündeyim ama. Biraz daha geriden. Lan. Şuraya tamam. Şöyle. Tam tam şöyle. Kum bitene kadar. Aha gördüm. Hayır lan ne görmesi mal. Aa abi yok. Anda yok. Burası mı? Nefes topluyorum kral. Şurası da galiba. Ha buldum. Bulmasaydım daha iyiydi amına koyayım ya. Neresi? Neyse tamam, set oldu kral. Setimiz oldu. Usta nefes alma iksiri. Yenilenme iksiri tamamdır. Devamı benim pek bir bokuma yarar. Benim şöyle bir kapatalım. Abi siktir git. Lan git. Nereden geliyorsun ya? Amına koyayım.
Kral pantolon yok ama. Dur bakayım kaç dakika olmuş. yirmi beşinci dakikada kapatırım videoyu. Arkadaşlar bu arada göz, e, şey gömülü hazineden <clears throat> pek bir şey çıkaramadım. Zincir setim oldu en azından. Yani ona şükür ediyorum. Şöyle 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 koyalım. Ee, şimdi hemen kalkanı elime alayım. Ee, ondan sonra yemek. Heh. Ya köy macerasına falan mı çıksak ki acaba? Bir dakika. Evet arkadaşlar, ee, videomuz bu kadardı. Beyaz Krallık ailesi olarak size görüşürüz diyorum ve videoyu kapatıyorum. Bye bye.